Ne çekiyor lan? Ne çekiyor? Ne çekiyor? Ne çekiyor lan? Ne çekiyor? Ne çekiyor?
Bağırma.
Ne çekiyor? Yayınla da ben bir göreyim hadi.
Tamam, Hadi sen de tehdit et.
Hadi bir yayınla da bir göreyim. Hadi bir yayınla da bir göreyim bakayım ben seni. Niye rezil ettin lan?
Çekil.
Çek çek. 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 Sen bir yayınla da ben seni bir göreyim.
Hadi yayınla bir de göstersen bana bunu.
Kızını erkek arkadaşıyla el ele gören baba kızını dövmeye çalışınca halk engel oldu ve durumu 112 polis ekiplerine haber verdiler. Polis ekipleri bölgeye gelerek babayı ve kızını kontrol altına almaya çalıştı. Fakat baba o sırada gazetecilere saldırdı. İşte izliyoruz.
Ne çekiyor lan? Ne çekiyor? Ne çekiyor? Ne çekiyor lan? Ne çekiyor? Ne çekiyor?
Bağırma.
Ne çekiyor? Bir yayınla da ben bir göreyim hadi.
Tamam, Hadi sen de tehdit et.
Hadi bir yayınla da bir göreyim. Hadi bir yayınla da bir göreyim bakayım ben seni.
Hadi ne yapacaksın diyorum.
Hadi. Rezil ettin lan beni. Beni rezil ettin lan.
Çekil. Tehdit etme beni. Tehdit etme beni. Sen de manyak yapmayacaksın.
Çekemezsin. Hadi çekemezsin. Çekemezsin. İznin var mı senin?
Görürsün yayını.
İznin var mı senin?
Var.
Ha? İznin var mı lan?
Çek lan.
Çekin.
Benim arabam var şurada. Ben kızımı alıp evime gideceğim. Bitti. Tamam. Çekin benim arabamı. Çek çek. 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 Sen bir yayınla da ben seni bir göreyim.
Hadi yayınla bir de göstersen bana bunu. Madem delikanlısın.
Bak ben seni ne yapacağım?
Ne yaparsın?
Lan bana bak! Bana bak bana!
Artistlik yapma oradan.
Hocam kızı var orada.
Kızını dövmeyeceğim.
Tamam, kızı var tamam.
Dövmeyeceğim. Biliyorum, biliyorum.
Kızın babası çocukla beraber el ele görmüş caddenin ortasında. Onu ayırmaya çalıştık işte. Çocuğa falan saldırmaya çalıştı caddenin baş taraflarında. Onu ayırdık, çocuğu gönderdik. Kızına bağıra bağıra caddeden ilerleyince yani özgür bir toplumda yaşıyoruz. Sosyal bir toplumda yaşıyoruz. Eğer kızına bu kadar düşkünse, turşusunu kuracaksa otursun evinde yapsın yani. Otursun evinde tutsun çocuğunu. Sokağın ortasında bu kadar gazetecilere saldırmaya, çocuğuna saldırmaya, caddenin ortasında çocuk bu kadar kıymetliyse çocuğuna saldırmaması lazım zaten. Efendi bir şekilde uyarması lazım. Yapmış olduğunu kınıyorum. Ben de bir baba olarak kınıyorum yani.
Aynı düşünceler içerisindeyim. Yani bir babanın kızına böyle yapmaması gerekiyordu. Yani bağırmaması gerekiyor. Kızına onu yapan zaten insanlara ne yapmaz ki? Yani kızına, kendi kızına yapan insanlara da böyle davranırdı yani.